Maalesef Arka Sokaklar dizisinin 729. bölüm fragmanına dair yeterli kamuya açık kaynak bulamadım, resmi fragman listesinde o numaraya özel bir fragman görünmüyor. Yine de, genel olarak bu dizinin fragmanlarında dikkat çeken unsurları ve olası beklentileri birlikte analiz çıkarabiliriz. İstersen senin için bölüm özelinde, elimdeki bilgilerden yola çıkarak, öngörüler de çıkarabilirim. Genel fragman analiz kriterleri. Fragmanlar genellikle şu unsurları barındırır. Bölümün ana çatışması ya da olay, suç vakası, kayıp, tehlike. Kahraman, ekip üyelerinden birinin kişisel ya da duygusal cephesi, aile ilişkisi, geçmiş, kayıp, zarar görme. Diziye özgü, acil durum, hissettirici sahneler, zamanla yarış, bomba, zanlı yakalama vesaire. İzleyicinin merakını yükseltecek, önce, sonra, sahneleri ya da şok unsuru, karakterin tehlikede olması, ihaneti, beklenmedik gelişme. Ses efektleri, müzik, hızlı kurgular fragman biçimini güçlendirir. Arka Sokaklar bağlamında tipik fragman unsurları. İstanbul Polisiye ekibi, şu anda ekip değişmiş olabilir, bir vakaya müdahale eder, suçlular, şiddet unsurları, operasyon sahneleri. Kahraman, ekip için, arka sokaklardan gelen metaforik zorluklar, aile, geçmiş, sadakat testleri. Yüksek tempolu sahneler, kovalamaca, çatışma, kritik anlar. İzleyiciye, önümüzdeki bölümde ne olacak dedirtecek bir ipucu, örneğin bir ekip üyesi kaçıyor, hayatı tehlikede, suçluların planı çözülüyor ama yeni bir tehdit doğuyor. Öngörü, 729. bölüm fragmanında ne olabilir? Fragmanın numarası 729 ise, yani dizi uzun süredir devam ediyor, şu beklentiler öne çıkabilir. Büyük bir kayıp ya da işler kontrolden çıkıyor, dizi oldukça oturmuş ekip ve form.